Tabii ki çok keyifli günler yaşıyoruz. Dörtte dört yaptık. Şimdi B Ligi'ndeyiz. Ee, ama kalan iki maçımızı da kendi hedeflediğimiz, e, Nations League başlamadan önce hedeflediğimiz altıda altı yaparak mutlaka bitirmek istiyoruz. Ee, sizlerin de çok yakından takip ettiği gibi her oynadığımız maçtaki ilginin arttığını görmek, seyirci rekorları kırmak milli takım adına e, son derece mutluluk veren olaylar. Ama bu yeter mi? Bu yetmez. Ee, bizler kadın milli takımı olarak her çıktığımız maçta mutlaka ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. Bu sadece kadın futbolu nezdinde söylüyorum, sadece maç kazanmak değil. Amaç kadın futbolunu en iyi şekilde temsil etmek ve gelecek nesillere en iyi şekilde mesajı verebilmek. Bir kadın olarak, bir teknik direktör olarak da en önemli misyonlarımdan bir tanesinin ülkemizde yaşayan, dünyada yaşayan tüm kız çocuklarına, Türk kız çocuklarına ulaşıp onları futbolla tanıştırmak. Ama en iyi rol modellerinde kendi takımımızdaki oyuncularımız olduğunu da çok iyi biliyoruz. O yüzden bu güzel günleri iyi değerlendirip kadın futbolunu daha da yukarılara çıkarmak hedefimiz. Biz bu proje bizim için bir proje aslında. Yani Nations League'e başlamadan önceki hedeflerimiz, stratejimizi zaten buna göre planlamıştık. E, baktığınız zaman iki bin yirmi senesinden beri biz görevdeyiz ki ekibimle beraber. E, hedefimiz hep şuydu: her sezon katıldığımız her ligde, her mücadelede üstüne koymak ve oyun planımızı ye-, e, gerçekleştirmek ve yerleştirmek. İşte oynadığımız hazırlık maçlarından tutun, bundan önceki Avrupa Şampiyonası, Dünya Kupası elemelerine baktığınız zaman da zaten takımdaki ivmeyi az çok e, takip edenler e, biliyordu. Şimdi oyunumuz biraz oturdu. E, C Ligi'ne göre bir oyun formumuz var, e, stratejimiz ona göre, oyun kurgularımız tamamen C Ligi'nde oynayacağımız takımlara göre e, yerleştirdiğimiz bir oyun stilimiz var. E, o yüzden de bunun karşılığını görmek çok kıymetli. Ama ben şuna çok inanıyorum, özellikle biz kadınlar işlerinde biraz daha titiz ve her ayrıntıya dikkat ettiğimiz için e, dörtte dört bizim için sürpriz değil. Yani altıda altı inşallah olmasını planlıyoruz. O da bizim için sürpriz değil. Zaten grubumuzdaki hedefimiz buydu. Ama bunu yaparken ne yaptık? İşte nakış işler gibi en ince ayrıntıya kadar bir kadro oluşturduk. Kadro planlamamızı ve oyuncu sirkülasyonumuzu da buna göre yapınca e, keyifli sonuçlar da geldi. Ya, adaptasyon süreci bizim için çok e, kolay bir süreç. Çünkü zaten yıllardır birlikte oynayan, U on beş milli takımından beri içimizde yer alan ve onları A takıma taşıdığımız da bir kadro var. Sadece yeni gelenleri hemen diğer arkadaşlara adaptasyonlarını çok hızlı bir şekilde sağlamaya çalışıyorlar. Bizlik aslında çok fazla iş düşmüyor. Biz iletişime çok açık olan, İletişimin çok önemli olduğunu bilen bir ekibiz. Ekipteki herkes zaten kızları en iyi şekilde olumlu anlamda e, yükseltmek için e, çok ciddi bir çaba sarf ediyoruz. Ama dediğim gibi bu üç seneden gelen bir planlama ve bu planlamayı siz doğru yaptığınız için de işte adaptasyon da aslında çok kolay oluyor. Ee, şöyle ilk başta Litvanya'ya gideceğiz. Bir Aralık'ta Litvanya ile oynayacağız. Litvanya'da şu anda hava durumu eksi yedi ve kar bekleniyor. E, o yüzden ona göre bir oyun başlangıcı yapmayı planlıyoruz. Ona göre işte duran toplarımıza kadar işte rüzgarlı olursa nasıl olur, işte karlı hava nasıl olursa ona göre olur. Ona kadar detaylandırdığımız ve bugünden itibaren sahada bunları uygulayacağımız bir planlamamız var. E, Mersin'e geldiğimiz zaman kendi seyircimizle yine bir rekor kırıp e, onların karşısında yine üçüncü bölgede baskı yapan, golü bulmaya çalışan, ceza sahasının içerisinde e, ta, A B N'de tabir olmazsa eğer e, rakip takımı boğduğumuz e, bir süreç yaşamak istiyoruz. Ona göre de bütün planlamamızı yaptık. Maçtan sonra ne konuşacağımla ilgili inanın bilmiyorum çünkü ben bütün konuşmalarımı çok spontane yapıyorum. Ee, galibiyet konuşması da çok içten geliyor.
Galibiyet konuşması ile ilgili.
İnşallah iki maçta da galibiyet konuşması yapacağız. Ama herhalde bu sefer altıda altı yapıp e, mikrofonların karşısına çıktığım zaman bu sefer yanımda ekibimi de e, görmeyi çok istiyorum. Çok kıymetli bir ekiple çalışıyorum. Kadın futbolunun gelişimi için ve kadın futbolunun içinden gelen kişilerle çalışıyorum. Çok profesyonel kişilerle birlikte çalışıyorum. Onları da mutlaka sizlerle tanıştırmak, sizlerin karşısına onlarla birlikte çıkmayı arzu ediyorum. Tek isteğim bu. Biz Mersin'le e, çok tarihi anlar yaşadığımız bir maç olmuştu. İsrail'le bir maç oynamıştık ve doksan artı yedide gelen golle üç iki kazanmıştık. Oradaki seyircinin desteğini asla unutmuyoruz. Ama altıda altı yapacağımız çok kıymetli bir maça çıkacağız. Gürcistan'la oynayacağız ve bizleri yalnız bırakmamaları, orada bizi desteklemeleri, oyuncularımızın mücadelesine ortak olmalarını çok arzu ediyoruz.